Merhabalar, ben Nilay Tulum. Şu anda Mutfak Sırları nokta com için harika bir çekim yapıyoruz. Devran Karaalp benim iki bin on yılından beri arkadaşım. Birlikte Chef School'a gitmiştik biz aslında. O, o dönemden bu yana uzun zaman oldu ve biz hala ayrılmadık. Ee, birlikte hazırladığımız farklı bir konsept daha var. Bunun adı Bi'Takım Mutfak. Yine Mutfak Sırları'nın alt markası gibi. Ama gerçekten tadında lezzetli sokak yemekleri yapıyoruz beraber. Değil mi Devrancığım?
Evet, kesinlikle öyle yapıyoruz.
Harika şeyler yapıyoruz.
<laughs> Harika şeyler.
İnanılmaz lezzetli şeyler yapıyoruz. Ee, bunun haricinde işte Devran şu anda artık kebabımız için e, soğanlarımızı ince kıyım yapmaya başladı.
Evet. Soğanlarımızı burnuğa doğruyoruz.
Devrancığım, sen şimdi bundan sonra ne lazım bana onu söylesen. Ben sana buradan hemen pıt pıt pıt.
Evet, ondan sonra bana kırmızı biber ve yeşil biber lazım olacak.
Evet. Şimdi aslında bugüne kadar her zaman kapalı alanlarda çekim yapıyorduk. Şu an Yalova Armutlu'dayız. Böyle güzel nefis bir havayı ve ortamı bulduktan sonra ve yaz da gelmişken sizlerle bu güzelliği de paylaşmak istedik. O yüzden bugün gerçek anlamda mobiliz. Ve umarım, evet, kebabımız geldi.
Kebabımız geldi. <laughs>
Mobil olunca ne olur? İnsanın aklına mangal gelir, kebap gelir. Biz de bugün hem kebap yapalım hem bu güzel ortamı sizlerle paylaşalım istedik. Bakalım şimdi. Devran'ın burnuaz doğramasından sonra bildiğim böyle satır gibi çekiyor tabii ki soğanları, inceltiyor.
Çekiyoruz.
Aynen.
Etimizi açalım.
Şimdi Devrancığım, bizim neyimiz var burada?
Evet, burada e, yarı yarıya dana döş ve kuzu döş var.
Hı hı. Evet, ne kadar ne kadar yaptık?
Bunları tek çektik. üç yüz üç yüz gram.
Tek çekim istedik. üç yüz, üç yüz, altı yüz. Yani dört kişi için ideal bir şey var bunun.
Evet, hatta yani e, çok aç değilseniz <laughs> altı kişi, altı kişiye kadar yeter.
Çok bile. <laughs> Çok açsak altı kişi bile gider yani.
Bize dört ama bize dört.
Bize dört, bize dört olur. Aslında üç kişiyiz, işin garip tarafı. Üç kişiyiz, altı kişilik yiyeceğiz yani bugün.
Evet.
Allah'ın izniyle. Bakalım. Evet.
Evet.
Şimdi ikinci adımımız zaten kebabımız için soğanımızı kıydıktan sonra yoğurma kabımızın içine atmak olacak.
Evet.
Sonrasında da gördüğünüz gibi biberlerimizi doğrayacağız.
Soğanlarımızı, evet, soğanları şu şekilde doğradık.
Evet.
Ekledik.
Soğanlar harika olmuş. Ellerine sağlık. Tabii böyle bir bıçakla ister istemez bir de böyle bir ustalıkla.
Evet. <laughs> İyi oluyor. <laughs>
Devrancığım, ne zamandan beri bu mesleği yapıyorsun sen?
Ne zamandan beri yapıyorum? iki bin ikiden beri mutfaktayım.
Mutfaktasın iki bin iki yılından beri.
Evet.
Ben iki bin yedi düşün.
E, iki bin, evet.
Senin çok çok daha eski yani.
E, benim iki bin iki ama profesyonel olarak iki bin ondan beri. Yani seninle e, şeye, okula başladığımızdan beri.
iki bin ondan beri. <laughs> Okulumuza başladığımızdan beri. Ayrıca bu arada aklınızda olsun. Hem yemeğimizi yapalım hem de bundan konuşalım istiyorum. Culinary Enstitü Kadir Has bünyesinde tekrar e, bu yıl tekrar öğrenci almaya başladı. Ve asıl şefimiz şu anda Devran Karaalp yani. Ben de ara ara da geleceğim, workshoplara da gireceğim işte.
Eğitimi bekliyorum.
E, sonrasında da öğrencilerin dersine de girmeyi düşünüyorum dönem dönem. Bir aksilik olmazsa, işlerimin el verdiği sürece. Yani olabildiğince Cook School ve e, Kadir Has bünyesinde olacağım. Hatta Chef School'da da boy göstereceğim. <laughs> Evet, şimdi burada da harika bir teknik var.
Evet, şimdi biberlerimizi doğrayacağız.
Evet, biberlerin, biberlerin uçlarını aldı, sap kısımlarını aldı ve şu anda biberlerin fazlalık olan kısımlarını alıyor.
Nasıl doğruyoruz? Evet. Hı hı. Al, al.
Böylece bir tek hamlede çekirdeklerini de çıkartmış oluyor. Evet, bu da brunoise. Devran Şef'im birazcık şeyden bahsedelim mi ya gençlere, izleyenlere, ya mutfakla ilgisi çok fazla olmayanlar için.
Bu da brunoise, evet.
Kesim tekniklerinin en ufağı brunoise zaten.
Evet, küp, as, küp bir doğ-, e, teknik ve en küçüğüne de brunoise diyoruz.
Küp. Evet. Aynen, brunoise diyoruz.
Hı hı.
Yani tavla zarı büyüklüğünün aslında dörtte biri kadar bir şey brunoise.
Evet, yani o da bir tabii ki, e, onun büyüğü diyebiliriz yani.
Evet. Evet. Aslında eskiler ne der biliyor musun buna?
Hı hı.
Sıçan dişi der. Biliyor musun onu hiç mutfaklarda?
Evet, aynen öyle. Bunu biz de kullanıyoruz aslında.
Ustalar sıçan dişi der. <laughs> Sıçan dişi boyutlarında derler.
<laughs> Bunu biz de diyoruz yani.
O da gariptir. Ya mutfak için biraz enteresan bir terim olsa da aslına bakarsanız bizim ustalarımız e, alaylı olanlar, yani Fransız ekolünden yetişmeyenler ona sıçan dişi diyorlar arkadaşlar.
Evet.
E şefim, şimdi yeni dönem kayıtlar ne zaman başlıyor Chef School'un?
Şimdi otuz Mayıs'ta, e, bizimle beraber ilk dönem başlıyor.
Evet.
E, tabii umarım sen de varsındır.
İnşallah. İnşallah ben de olmaya çalışacağım.
<laughs> E,
Çok istiyorum gerçekten. Yani insanın hani başladığı okula bir katkıda bulunması gerçekten çok güzel bir şey. Ve bunu özellikle sadece bunun için istiyorum. Ve birçok takipçim de hani Nilay Hanım nerede ders veriyorsunuz, sizden nasıl ders alabiliriz, işte kitabınız var mı gibi sorular soruyorlar. Ya benim şu an yapmak istediğim şey öncelikle ders verebilmek, takipçilerimle yüz yüze daha çok vakit geçirebilmek.
hı hı.
Sonrasında da olursa umarım bir kitap projesi bu yoğunluktan çıkabilirsem olacak. Hatta Devran Şefim de yardım olursa beraber yaparız değil mi?
<laughs> Neden olmasın tabii ki.
Aynen öyle. Ee, şimdi şu anda e, aşamaları tekrar ediyorum ben. Ee, zaten tek çekim yaptırdığımız kıymamızı hazırlamıştık. üç yüz üç yüz altı yüz gram. Sonrasında bir adet orta boy beyaz soğanımız vardı. Onu çok ince kıyım doğradık. Sonrasında şimdi bir kırmızı e, kapya biberimiz, dolmalık biberimiz de diyebiliriz. O var. Bir tane de Charleston biberimiz var. Tabii ki acı sevenler acı biber de kullanabilirler. Böyle Adana'nın acı biberinden, Antep'in acı biberinden.
Evet, yani pul biber kullanmak yani istemiyorsanız tabii ki de acı olarak kullanabilirsiniz ama e, biz pul biber tadını seviyoruz.
Aynen. Evet. Evet.
E, dolayısıyla da pul biber kullanacağız.
Evet.
E, Antep'ten aldığımız diyelim.
Evet.
<laughs> Nasıl Nilay'ın aldığı.
Evet. Evet, aynen. Antep'e, Antep gezisinde aldığım pul biberi de kullanacağız burada.
<laughs> Benim gidemediğim.
Antep'ten, evet senin gidemediğin ama benim gittiğim. <laughs> Ve gayet güzel kebaplar indirdim.
<laughs>
Ee, hatta şey de almıştım oradan ya.
Evet.
Süper böyle top kekikler almıştım. Bunu da yiyeyim ben.
Evet, bu da çok güzel.
Evet ya, harika top kekiklerimiz de var. Çok güzel bir kebap yapacağız arkadaşlar. Bunu evde mutlaka denemelisiniz.
Devran Şef kebap konusunda, lahmacun konusunda, pizza konusunda inanılmaz iyi. Yani umarım hani der...
Onu da nasıl birleştirmişsem artık.
Evet, hepsi bir arada böyle.
<laughs> Lahmacun ve kebap.
Tabii canım, şimdi dünya adamı olmak böyle bir şey. Devran kardeşi falan. <laughs> Aynen öyle. Şimdi nereye devam ediyoruz? Ee, maydanozumuz var.
Evet, maydanozlarımızı doğrayacağız.
Tamam. Ee, zaten domateslerimizi biraz daha inceltecek miyiz?
Domateslerini
Gerek var mı?
evet, daha incelteceğiz, evet.
Evet. Daha önceden aslında biz sabah menemen yapmıştık. Burada bir de menemen videosu çekmiştik ama sadece ellerimiz gözükmüştü. Bu arada hani soranlar oluyor. İki farklı el görüyoruz bazen videolarda. Bunlar kimin eli diye. Dönem dönem biz Devran'la beraber çekim yapıyoruz. Bazen onların, onun elini görüyorsunuz, bazen benim elimi görüyorsunuz bu noktada.
En tombul olan benim elim.
Evet, en tombul olan, hafif tombul olan benim.
<laughs>
Ama ikisi de kara olduğu için sorun yok yani. Çok fazla sırıtmıyor eller.
Evet.
Şimdi maydanozlarımızı alacağız.
Maydanozu başlayabiliriz.
Evet, maydanozu kesim tekniği de oldukça aslında şey. Evet, maydanozu da şifonat tekniğiyle.
Sarıyoruz. İyice sarıyoruz.
Evet, aslında bu şifonatı çoğunlukla fesleğende işte vesairede.
Evet, yani e, yapraklarını kullandığımız baharatları, sebzeleri de hem karartmamak hem de e, güzel doğramak için, yani suyunu çıkartmamak için bu teknik en iyi doğru teknik.
Hı hı. Evet, suyunu çıkart. Ama suyunu çıkartmamaktaki en önemli şey neydi? Keskin bıçak.
Keskin bıçak, evet, ve o kullandığınız teknik.
Evet. Böyle rulo haline getiriyorsunuz tutamı ve gördüğünüz gibi ince kıyımlar halinde kıyıyorsunuz.
Evet.
Böylece şifonat oluyor. Şifonat yapışmazsa izi kalır Devran.
<laughs>
<laughs> Aynen, maydanozu ekliyoruz. Buyurun efendim. Vay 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 vay.
Çok güzel.
Harika.
Tamam.
Tamam. Şimdi artık bunu alıyoruz. Baharatlarımızı.
Domatesimizi tekrar üzerine ekleyeceğiz.
Aa, domatesimizi pardon pardon. Hemen bak işte kebapçı özü olmayınca insanın acaba diyor bir hemen ben bunu şey yapıp yoğurup <laughs> hop hop mangal.
<laughs> Hemen saralım.
<laughs> Yaşasın mangal.
Hemen mangala gitsin.
<laughs>
Evet.
Evet, şimdi daha önce sabah menemen için doğradığımız domatesleri tabii fazla doğradık. Her zaman gözümüz doymadı. Şimdi incelteceğiz bunları. Ama burada önemli bir nokta var. Önce kabuklarını soyuyorsunuz arkadaşlar. Kabuklarını soyduktan sonra zaten domatesler çok çok ekstrem sulu değil. Ama çok suluysa gerek var mı çekirdeklerin suyunu almaya?
Evet. Çekirdek almaya gerek yok ama kesinlikle suyunu alalım.
Aha. Evet, değil mi?
Ee, yoksa etiniz yapışmaz ve kebabı yapamazsınız.
Evet, dağılır, açılır.
Evet.
Ya şimdi Devran Ustam, normalde kebapların içine şey de katıyorlar.
Hı.
Ee, nedir onun adı? Kuyruk yağı, muyruk yağı falan da katıyorlar.
Evet, yani hani etin asıl e, etin yağ oranına bağlı. Yani e, etiniz gerçekten e, az yağlıysa yani buna evet ya kesinlikle bir e, kuyruk yağı da, e, eklemesi yapmak zorundasınız.
Hmm. Anladım.
Çünkü lezzetsiz olacaktır.
Yani o zaman illaki söyleyeceksin yani. Kasaba gittiğin zaman diyeceksin ki bana kuzu döş ve dana döş ver.
Evet.
Ama yağına da bak.
Evet, Adana için. Adana için.
Evet, Adana için.
Evet.
Yani ama işin ehli değilse kasap baktın yağı da az. Bir miktar kuyruk yağı ekleyebilir misin?
Evet.
Mesela üç yüz gram üç yüz gram için ne kadar kuyruk yağı eklersin?
Ee, ne kadar eklersin? yüz, yüz gram eklersiniz.
yüz gram eklersin yani.
Evet, yani yağsız etse tabii. Yani bu çünkü e, e, zaten döş içmemizin nedeni etin yağlı olması.
Evet. Evet. Hı hı. Yağlı olmuş. Tamam. Yani bizi kandırmaya kalktı, baktık yağsız.
<laughs> Bak yağsız.
Vermiş bize tranç vermiş, başka bir şey vermiş.
<laughs>
Oğlum trançtan yapılır mı?
Deyip.
<laughs> Değil.
Tabii biz suyunu süzdük.
Evet, suyu süzüldü.
Ee, daha öncesinden.
Doğru. Aynen böyle yani suyu çok sulu değil. Tam kıvamında bir domates. Eğer suluysa suyunu alıyorsunuz. Yoksa e, yapışmıyor ve yapışmadığı için de yaptığınız şişten patır patır dökülüyor yani. Evet, şimdi eklememiz gereken bugün aldığımız harika köy salçası var elimizde.
Evet.
Armutlu'nun e, köy pazarından aldık bunu. Yani normalde cumartesi günü pazar kuruluyor ama köylülerin kendi yaptığı salçaları sattığı bir yer var. Ben daha önceki gelişimde almış ve bayılmıştım. Ya buranın her şeyine siniyor aslına bakarsan lezzet.
Evet. Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle.
Evet.
Yani salça e, etinizi güzel kızartır.
Evet.
Yani böyle bir etkisi vardır.
Ne kadar sarımsağa ihtiyacımız var? Oo, harika.
Yani iki diş yeterlidir yani diye düşünüyorum ben. Taze ve
İki diş. Hemen ben senin için iki diş vereyim. Şimdi bu normal tabii şey gibi değil. Bunlar taze sarımsak. O yüzden öyle vurdulu kırdılı şekilde soyamıyorsun.
evet, kesinlikle sadece eziyoruz.
Aynen eziyoruz sadece, ezeceğiz. Evet.
Önce eziyoruz şu şekilde.
Evet.
Bu doğrama da kolaylık sağlıyor.
Evet. Evet. Bu da çok güzel bir teknik. Yani dövmekle vesaire uğraşmıyorsun. Oldukça temiz bir şekilde dövülmüş kadar ezebiliyorsun böylece. Devran şefim, biz bu işi sıklaştıralım ya.
Bence de bunu yapalım.
Vallahi yapalım, biz daha çok gelelim buraya böyle hafta içi hep beraber.
<laughs> Evet. Kesinlikle. Benim davet ederseniz ben her gün buraya gelirim.
Vallahi şu güzelliğe baksana. Mükemmel ya. Mükemmel bir şey yani. Acaba ne yapsak, takipçilerimden istek olur mu? Böyle bir yemek programı mı çeksem ben burada YouTube için? <laughs> Mutfak Sırları YouTube kanalında. Zaten bugün bunları da bırakmayalım yani. Bence ikinci bir tarifte yapalım. Çünkü bu tadından yenmez. Bir de bunu yalnız bırakmamak lazım.
Tamam. Daha e, güneşin batmasında çok var.
Var değil mi?
Bence de <laughs> çekebiliriz.
Aynen. Tamam, şimdi tuzumuzu ilave ediyoruz.
Tuzumuzu ekliyoruz.
Şimdi ne yapıyoruz?
Evet, şimdi karıştıracağız.
Devran şefim. Aynen. Anladım. İki. Şöyle şey yapabiliriz. Bunu koyalım böyle. Sen de rahat yoğur.
Evet.
Peki ne kadar dinlendirmemiz lazım bunu?
Yani dolapta en az e, bir yarım saat dinlendirmemiz gerekiyor.
Yarım saat dinlenecek.
Evet.
Sonra porsiyonlayıp şişlerimize takacağız.
Sonra şişleyip e, ateşe koyabiliriz.
Evet. İkinci round için hazır olun.
<laughs>
Fena. Çok fena. Etimizi dinlendirdik. Bir saat kadar dinlendirdik ve şu anda Devran Şef'in elinde şişlemeye başladık.
Evet.
Ne yaptık Devran Şef? Aldık bir topak.
Evet. Yuvarladık elimizde.
Evet.
Sonra da şişe geçirdik ve evet şu el hareketiyle sıkıştıra sıkıştıra.
Yavaş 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 şişe geçirdik. Evet.
Hı hı.
Gördüğünüz gibi. Metal şişler kullandık bu arada biz. Tabii ki direkt ateşe koyacağımız için. Peki bunu evde pişirecek hanımlar nasıl pişirmeli?
Evet, bunu e, evet, ahşap e, şişler de alabilirsiniz ızgarada pişirmek için ya da köfte gibi yoğurup o şekilde pişirebilirsiniz.
Yaptık, her şeyimiz hazır. Evet. Evet. Yani ızgarada pişirebiliriz. Döküm tavada pişirebilir miyiz?
Kesinlikle döküm tava çok daha güzel olur.
Evet, döküm tava çok daha güzel olur gördüğünüz gibi.
Yani evet, eğer evde pişirecekseniz döküm tava kesinlikle.
Evet. Ama ahşap şişleri eğer ateşte kullanırsak ne olur? Tabii ki yanar.
Evet.
Aslında onda bir püf noktası var galiba.
Hı hı. Evet, onun için de suya koyuyoruz.
Ee, ahşap şişleri evet suya koyuluyor.
Evet. Evet. Bir on beş dakika önce suya koyarsak ahşaplarımız yanmamış olur.
Evet. Bu arada biz e, siz farkında değilsiniz ama bir takım kedilerin istilası altındayız. Tabii ben bir kedi sever olarak. <laughs> Biraz önce oralara sağa sola mama dağıttım ama tabii ki kebabın kokusu mamayı bastırıyor. Hadi bakalım hemen pişirelim, bir an önce yiyelim yoksa kediler yiyecek.
Evet. Hı.
<laughs> Harika. Bu arada Sarman da arkada mamaya daldı. <laughs> Biz bunları yerken arkada iki tane baba baba lavaşa gidiyor biri. Evet, bir çekimin daha sonuna geldik. Devran Şef'le Adana dürüm yaptık. Gerçekten çok lezzetliydi. Umarım YouTube kanalıma abone olmayı ve yeni videolarımı izlemeyi unutmazsınız. Mutlaka yorum bırakın. Sevgiler.